Aleyküm dostlarım, canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Küçük büyük bizi izleyen herkesten teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi biz de çiğ börek yapacağız. Şöyle unumu kaseme unumu şöyle küvetime koydum. Şunda sekiz bardak un. Bir yemek kaşığı tuz. Buna şimdi üç su bardağı su koyacağım. üç su bardağı suyla bunu güzel yoğuracağım. Canlarım dostlarım, ununuza göre değişir. üç su bardağı diyorum ama un kıvamına göre şeyimiz değişir. Şimdi burada dursun. Şimdi bunu güzel karıştıralım. Unumuzu ne yumuşak ne sert, şöyle güzel bir kıvamda un olacak. Hamurumuz aynı sıkman hamuru gibi. Şunu da yavaş yavaş ekleyeyim. Üçüncü bardağımız bu. Evet canlarım, şimdi hamurumu yoğurdum. Şöyle güzel bir kıvam aldı. Şöyle ne yumuşak ne sert. Şimdi bu yirmi otuz dakika beklesin. Daha sonra soğanlarımı soyup doğrayacağım. İç malzemesini hazır edeceğim. Bu hamurumuzu biraz bekletelim. Canlarım, şimdi şöyle çiğ börek için yarım kilodan fazla biraz kıymam. Burada da tavuk eti çektirdik. Onu güzel şu şekil kavurduk. Biraz da tavuk etinden yapacağız. Şöyle bu tavuğumuzun etini kavurduk. Ama kıymamız çiğden olacak. üç tane soğan, ikisini ekleyeceğim. Şöyle soğanımızı şöyle çintelim.
Soğanımızı yaptıktan sonra böyle etlerimize karıştıracağız. Baharatlarını ekleyerek daha sonra hamurumuzu açarak yavaş yavaş kızartacağız. Evet canlarım, şimdi üç tane soğan doğramıştım. Yarısını kıymamın üzerine, şöyle yarısını da şu tavuk kıyması. Bunun üzerine şöyle ekleyeyim. Şimdi bunların üzerine şöyle birer kaşık tuz. Şöyle çay kaşığı. Bakarız, yetişmezse yine ekleriz. Şöyle tuzumuzu ekleyelim. Ezanımız da okunuyor. Şöyle bir çay kaşığı karabiber. İkisine de ayrı ayrı. Şimdi şöyle toz biberimi acılı ikisine şöyle ayrı ayrı koyalım. Birer çay kaşığı kimyon. Bunu güzel karıştıralım. İsteyen maydanoz da koyabilir. Bunu böyle elimizle iyice ovalım. Bu tavuk arkadaşlar. Bunu güzel yağda kavurduk. Bir çay kaşığı kadar salça. Bir çay kaşığı da buna. Şimdi bunu iyice ovalım.
Bunun içerisine, şu kıymamızın içerisine şöyle biraz su ekliyoruz. Bunu da böyle güzel karıştıralım. Karabiber kendisini yap. Şimdi bunu mutfağıma götüreyim. Hamurlarımı güzel açayım. Bunları arasına koyarak yağda kızartayım. Hadi görüşürüz. Evet canlarım, şimdi şöyle böreğimi yapmaya başladım. E, bezelerimi küçük küçük aldım. Hamurumun devamı var. Şimdi bunları şöyle, burada da tavuk.
Burada et, burada da tavuk. Çocuk
Tavuğumuzu yine söylüyoruz, çiğden değil, tavuğumuz kavurduk. Tavuk çiğden olmaz.
çiğden güzel olmaz diye. Burada etimiz.
Bir tane çay tabağı ver de bunun kenarını keseyim. Şimdi şöyle yavaş yavaş açayım. Buna şimdi şöyle kıymamdan
Anne çok koyma, güzel olmuyor çok olunca.
çok koymayalım. Çok koyarsak güzel olmuyor arkadaşlar. Çiğden biz yapıyoruz, çok hoş oluyor.
Dışarıda satılanların içine çok az koyuyorlar.
Heh, şimdi bunu şöyle katlıyoruz. Kenarının kalın yerini şu şekil alıyoruz. Bunu yağda, ısınmış yağda yağımızı koyduk.
Sofranın üstüne koyadır istersen anne, öbürünü aç.
Burada da yoğurt mayalamıştım. Onun üzerine şöyle koyayım. Şimdi şu açmış olduğum küçük bezelerimi şöyle, daha küçük de yapabilirsiniz. Küçük küçük. Bunu şöyle çevirelim.
İyice bastıralım ki kıymalarımız dökülmesin. Şöyle. Şimdi yine açtığım bezeme bunu da tavuğu koyalım. Tavuğumuzu kıyma gibi çektirdik. Çok koymayalım. Şöyle. Bunun da kenarını böyle keselim. Bu kestiğimiz hamurlarımızı da tekrar yine şey yapacağız. Buna bastıralım.
Yusuf.
İyice. Yusuf, ne yaptın çocuğum?
Günah ama.
Evet, şimdi yapmış olduğum böreğimi, şimdi şöyle yapmış olduğum böreğimi altını biraz aç. Tenceremin içerisine şöyle aktarıyorum.
Burada iki tanesini pişirdik.
Altı kısık onu.
Açtım ondan.
Şu, şu İsmail hemen şunu ver de şurada bir kapatalım.
Hani yukarıda tencere, küçük tencerenin kapağı var. Onunla kesiversene. Küçük tencerenin kapağı var. Vereyim.
Bunlar büyük.
Hiç kafana gelmesin. Hmm.
Böyle.
Bence bildiğin gibi yap.
Ben öbür şeyi yapayım. Sen şimdi onu kısart da.
En son bir tane Berkay'a yağsız kızartak. Yusuf! Yapma lütfen. Tamam bir dakika.
Tut, elime sıçradı. Hmm. Evet.
Çekeceksen de
Şöyle bunu da çıkartayım. Yağın altını kapatıyorum diğerleri olana kadar.
kapat bakayım. Evet, bunları da şöyle kapakla kestim. Küçük küçük.
Misafiriniz geldiğinde böyle verebilirsiniz.
Böyle de yapabilirsiniz. Misafirinize çay yanına servis. Şöyle küçük küçük. <laughs>
Şunlardan atayım mı?
Şimdi bu küçük küçük yapmış olduğumuz şöyle kızartalım.
At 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 at. Üç dört tane at anne. Öbürünü de at anne.
Şöyle.
At onu da at anne.
Hepsini birden çevirebilir miyim?
Çeviririm, at.
Bunu da ekleyelim. Misafiriniz geldiği zaman çay yanına böyle küçük yapabilirsiniz.
Hemen kızardı zaten. Yusuf. Niye sıçradı? Elim yandı. Çek anne. Ay elim. Yaktın mı?
Olmasa.
<laughs>
Ses yapma çok
Annesi buz, buza tutuver istersen.
Elimi kanattın.
Ha, bilmedim.
Azıcık şöyle yanlış yapsana sen.
Buza tutuver anne.
He?
Buza tutuver.
Bir şey olmadı ki. Şimdi şöyle devam ediyoruz.
Tut tut, buza tut elini.
Bir şey olmadı diyorum. Bu şöyle niye tutuyor? Heh, bunlar da küçüklerimiz. Çok güzel oldu. Şöyle.
Anne bir baksana.
Neye?
Çocuklara. Yusuf Aras, bana bir bakar mısın?
Yusuf yapma. Yusuf yap.
Buraya bir bak.
Yusuf çok ses yapıyorsun ya.
Yusuf. Sen şey yap o zaman anne.
Kapıyı kapıyı kapatayım.
Kapatma, çocuk düşer.
O babanı bal gibi yapmışım.
Evet.
Değil mi?
Berkay Aslan hoş geldin. Yüzüne sıçrar gel. Hadi abiyle içeri gidin hadi.
Yağ sıçrar çocuğum.
Ay ben yemedim.
Kapatma Yusuf lütfen.
Canlarım, açmaya devam ediyoruz. Tezgahımız yüksek olduğu için orası yorucu oldu. Ben de buraya aldım. Şöyle yavaş yavaş açıyorum. Bir taraftan yaptık, bir taraftan yediler. Afiyetle. Buyurun gelin sizler de yiyin. Şöyle kalanımızı devam ediyoruz. Şimdi bu açtıklarımızın içerisine baba baba diyor Berkay'da. Bunun içerisine şöyle kıymamızı şöyle koyarak şöyle kapatıyoruz. Kenarları kalın olmasın diye şöyle kesiyoruz. Şöyle istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Büyük, küçük. Şimdi bunları yavaş yavaş kıymalarını koyalım.
Çok güzel olmuş.
Şöyle kapatalım. Tadı çok güzel.
Mis gibi.
Misler gibi oldu.
Hmm.
Çiğ börek ama etini güzel. Son yap, kıymalıyı bitirdik.
Atıyorum anne yağa.
Tavukludan da biraz kaldı. Onu da yapalım.
Şöyle yendi yarısı.
Çok güzel oldu dostlarım. Tavuk da güzel olmuş, hoş olmuş. Denemenizi beklerim. Şöyle. Yani kıyma kadar da güzel o olmuş. Sosu güzel olunca şöyle. Şimdi bir iki tane kaldı. Burada da kızarttık. Şöyle Kamile tabağa koy, şöyle servisimizi bir göster. Kapatalım. Salatayla, ayranla, istediğinizle yiyebilirsiniz.
Şöyle biz Adanalıyız arkadaşlar. Burası Niğde. Burasının da havası güzel bir havası var. Ne sıcak ne soğuk. Ter yok. Çok hoş. Bizim hoşumuza gidiyor.
Şöyle.
Gösterelim şöyle içini. Çok güzel. İçi de pişti. Kendi de pişti.
Tavuklu arkadaşlar.
Bu tavuklu olan. İstediğiniz boyutta açabilirsiniz. Küçük, büyük. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. İzleyenlerden de Allah razı olsun. Allah hepinizin gönlüne göre versin Rabbim. Hadi hoşça kalın.